Sevgili anne ve babalarımız, şu ana kadar öğretmenimizin yaptığı veli toplantılarının pek çoğuna katıldınız. Kendimizi sizin yerinize koyduk ve bizler de veli olup çocuklarımızın durumunu öğrenmeye gittik. Gittik gitmesine de keşke gitmeseydik. Çünkü bizim çocukların durumu oldukça vahim.
Evet.
Karşınızda veli toplantımız.
Ver Bilal'e. Otur önce kendine. Evet.
Sayın veliler, okulumuzun 1A sınıfı veli toplantısına hoş geldiniz. Çocuklarınızın durumunu şimdi bana sorabilirsiniz.
Hocam ben Hatice'nin babasıyım.
Ha, demek siz Hatice'nin babasısınız. Kızınız derslerde çok konuşuyor.
Ah hocam ah, siz bir tane sorun görseniz evlendiğimiz günden beri hiç susmadım mübarek. Hocam ben Ziya'nın babasıyım.
Ha, şu kopyacı Ziya. Oğlunuz derslerde çok kopya çekiyor.
Aman hocam nereden biliyorsunuz? Belki arkadaş ondan kopya çekiyordur.
Mümkün değil. Arkadaşın sorduğum bir soruya bilmiyorum yazmış. Ziya ben de bilmiyorum yazmış.
Ya. Hocam bizim Gülsüm nasıl?
Kızınız hep yalan söylüyor.
Ne? Ama benim kızım yalan söylemez ki.
Bakın hanımefendi, geçen gün bana bir telefon geldi. Telefondaki ses, hocam Gülsüm çok hasta, yarın okula gelemeyecek dedi. Peki gelmesin ama siz kimsiniz diye sorunca telefondaki ses ne dese beğenirsiniz.
Ne demiş?
Ben babam öğretmenim.
Hocam çocuklara çok ödev veriyorsunuz.
Bunu da nereden çıkardınız?
Bizim oğlan ödevlerini yaptırmak için sekreter tuttu eve. Hocam biz Emine'nin anne ve babasıyız.
Oo, Emine çok zeki bir öğrenci.
Öyle mi? Bak be, kızının zekasını benden almış. Ondan hiç şüphem yok çünkü benim zekam yerinde. Hocam bizim Kemal nasıl?
Ödevlerini hep yanlış yapıyor.
Aa hocam o kadar söylüyorum ki babasına. Çocuk ödevlerini kendi yapsın diye ama beni dinlemiyor ki.
Hocam bizim oğlan sizin çok tutarsız olduğunuzu söylüyor.
Bu da ne demek?
Bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyormuş. Bir gün 5'le 5'i toplarsak 10 eder. Diğer başka bir gün 9'la 1 toplarsak 10 eder. Diğer gün 6 ile 4 toplarsak 10 eder demişsiniz. Çocuk bunların hangisi inanacak Allah aşkına?
Çattık ya.
Hocam Murat nasıl?
Hadi çok kötü. Siz bunu okutmayın bence.
Niye ki?
Nereye ki? Bir gün sordum Türkiye'nin başkenti neresidir diye. Murat, Türkiye'nin başkenti Karacabey'dir dedi.
Vay sıpa vay. <laughs> Halbuki o kadar da anlattım. Türkiye'nin başkenti Yeni Karaağaç'tı.
E yok artık.